Merhaba, Motopixel TV'den Kutup ben. Bir çarşamba daha size Motomax ürünlerini tanıtacağız. Bugünkü markamız Sp Connect. Aslında çok kalabalık bir aile ve tekneden bisiklete kadar birçok ürünü var. Ama biz size motosikletlerde kullanılan telefon tutucularından bahsedeceğiz yoğun olarak. Şimdi SP Connect'in bütün ürünlerini bir arada barındıran Moto Bundle setinden bahsederek başlayacağım. Tabi isterseniz bunların içindeki parçaları tek tek de satın alabiliyorsunuz. Yani bütçenize göre hareket edebilirsiniz. Veya hepsini istemiyorum, bana sadece şu parça lazım derseniz onları da ayrı ayrı satın alabiliyorsunuz. Şimdi setin içindeki en temel parça bu adaptörümüz. Adaptörü gidona bağlayabiliyorsunuz. Gidon boyutlarınız farklıysa problem değil çünkü içinden farklı gidon ölçüler için küçük aparatlar çıkıyor. Onları da takarak kendi gidonunuzu uyumlu hale getirebiliyorsunuz. Bu adaptörün özelliği her iki tarafının da 360 derece dönebiliyor olması. Yani telefonunuzu taktıktan sonra görüş açınıza göre nasıl istiyorsanız ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu gidon bağlantısında erkek adaptör var ama bunun yanında GoPro gibi aksiyon kameralarınızı kullanabilmeniz için de içinden iki tane kızak çıkıyor. Marka birçok telefon markası için kılıf üretmiş. Bu kılıfın arkasında da bir dişi adaptör var. Bunu erkek adaptörü takarak kullanıyorsunuz. Şimdi bu kılıf önemli. Neden önemli? Çünkü telefonunuzun dokunmatik ekranı, yan tuşlarını kullanabiliyorsunuz. Ama onun dışında o bildiğimiz klasik o kötü ve iri görüntülü telefon kılıfları şeklinde değil de, yani telefon tutucularında var olan kılıflar şeklinde değil de gayet kibar, çok rahat parçadan çıkartıp cebinize atıp gidebileceğiniz tarzda ve en önemlisi de dışarıdan gelen darbelere karşı telefonunuzu koruyan bir kılıfa sahip. Bunun yanında bir de yağmur kılıfı var. Günümüzde birçok telefon zaten artık su geçirmiyor ama yine de bunu düşünmüşler ve bir adet de yağmur kılıfı koymuşlar. Yine yağmur kılıfını da dokunmatik ekranı ve yan tuşları kullanabiliyorsunuz ve içine kesinlikle su almıyor. Bütün hava koşulları için uygun bir ürün aslında. Telefonunuzu adaptörden çıkardıktan sonra kullanabilmeniz adına bir tane de stand koymuşlar. Bir yere koyup çok rahat telefonunuzu izleyebiliyorsunuz. Bu da ekstrası. Aynı zamanda bu bizim büyük adaptörümüzü kullanmak yerine bir tane de içinden yapışkanlı adaptör çıkıyor. Bunu motosikletinizin deposuna, camına, aynasına, artık neresi sizin için daha uygun ve rahat kullanılacaksa yapıştırıp telefonunuzu üzerine takabiliyorsunuz. Şimdi kutu içeriğindeki ürünlerden bahsettik ama çok önemli bir parça daha var. O da GoPro veya diğer markalardaki aksiyon kameralarını monte edebiliyor olmanız. İçinden iki tane kızak çıkıyor. Bu kızakları kullanarak aksiyon kameralarını kullanabilirsiniz veya onların aparatlarına telefonunuzda da zaten bu adaptör olduğu için telefonunuzu monte edebiliyorsunuz. Yani bu ürüne bakacak olursak ister stand olarak, ister bir yere yapıştırarak, isterseniz gidonunuza monte ederek, yağmurda veya normal bir hava koşulunda güvenlikli telefon kılıfıyla ya da GoPro'nuzla kullanabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda siyah benim gidonuma uymuyor, ben farklı bir şey olsun istiyorum derseniz kromu da mevcut. O yüzden krom ürünü de alabilirsiniz. Bu da yine farklı bir pakette satılıyor. O yüzden kendi tercihinize göre ve zevkinize göre farklı ürün talep edebiliyorsunuz.
Size Moto Bundle setin içindeki birçok üründen bahsettim. Ama siz bunların hepsini birden almak istemezseniz, parça parça almak isterseniz böyle bir seçeneğiniz de mevcut. Aynı zamanda farklı ürünleri de var. Onları bir araya getirip kendiniz de bir set oluşturabilirsiniz. Şimdi biraz da bunlardan bahsedelim. Eğer siz bu kadar geniş bir set aramıyorsanız ve zaten var olan telefon kılıfınızın üzerinden bir telefon tutacağı oluşturmak istiyorsanız da başka bir seti daha var. Burada bir tane adaptör çıkıyor. Bu adaptörü sizin kendi elinizde olan telefon kılıfınızın arkasına yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra yine erkek adaptörü de motosikletinizin aynasına, deposuna veya neresinde telefonunuzu rahat kullanabileceksiniz oraya yapıştırıyorsunuz ve ikisini birbirine monte ederek kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu setin içinden GoPro ve diğer marka aksiyon kameralarının aparatlarını da kullanabilmeniz adına bir adet de kızak çıkıyor. Yani telefonunuzu yine bu kızaklara monte edebilirsiniz ve bir adet de stand çıkıyor. Telefonunuzun arkasına takıp rahat bir şekilde masa üstünde kullanabilmeniz için. Gidon için cırt cırtlı bir adaptör var. Bu adaptörü gidon boyutunuza uygun olarak cırt cırt kısmından sıkıştırıyorsunuz. Yine üst kısmı da 360 derece dönebiliyor. Bu erkek adaptör biraz önce bahsettiğim o telefonunuzun arkasına yapışan dişi adaptörünü alarak bunun üzerine monte edebiliyorsunuz. Bir diğer gidon aparatı ise bunda tie-wrap sistemi var. Bu ürün kızaklı, o yüzden aksiyon kameralarınızla da kullanabilirsiniz. İsterseniz de sadece telefon tutacağı olarak kullanabiliyorsunuz. Eğer motosikletinizin gidonu bu aparatlar için uygun değilse farklı bir yöntemde kullanabilirsiniz. Crossbar'ınıza veya motosiklet aynanızın koluna yine adaptör takabiliyorsunuz. Bu kutu içeriğinden de birçok farklı boyuta göre sizin monte edebilmeniz adına farklı parçaları çıkıyor. Yani kalınlığının ne olduğu çok da önemli değil aynanızın veya crossbar'ınızın. Ona uygun aparatlar çıkıyor. Yine bunun üzerine de yapışkanlı bir adaptör alarak telefonunuzu monte edebiliyorsunuz. Yine o da olmasın derseniz debriyaj veya fren kütüğünüze bağlayabileceğiniz aparatlar var. Aslında birçok modeli var ama ben size bir tanesinden bahsedeceğim. Bu ürünü alıp debriyaj kütüğünüzdeki vidayı çıkartıyorsunuz. Ürünün kendi vidasıyla monte ediyorsunuz. Birçok model için farklı farklı vida boyutları var içinde de kutunun. O yüzden kullandığınız motosiklete göre çok rahat monte edebilirsiniz. Yine üzerine yapışkanlı dişi adaptörü takarak telefonunuzu takabiliyorsunuz. Bunların hiçbiri olmasın derseniz arabalar için üretilmiş olan ama aslında motosikletlerde de çok rahat kullanabileceğiniz bir ürün daha var. Bu ürün de yapıştırmalı. İsterseniz deponuza, isterseniz eğer cam kısmınız düzse oraya veya aynanıza ürünü yapıştırabiliyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra adaptörün üst kısmı zaten 360 derece dönebilme özelliğine sahip. Yine telefonunuzun arkasında yapışkanlı dişi adaptörü buraya takarak telefon tutacağı şeklinde kullanabiliyorsunuz. Belki yapışkanlı olduğu için düşmesinden korkabilirsiniz ama 3M bant kullanıldığı için oldukça sağlam, düşme durumu söz konusu değil. Her iki taraftan 360 derece dönüyor. Aynı zamanda üst kısımdaki başı da top şeklinde yapılmış, o kısımda dönebiliyor. Yani telefonunuzu istediğiniz şekilde monte edip istediğiniz gibi rahatça kullanabiliyorsunuz. Bu yapışkanlı versiyonu dışında bir de vakumlu versiyonu var.
Eğer ben yapıştırmak istemiyorum, orada o şekilde gözükmesini istemiyorum derseniz vakumlu versiyonu var. Bunun kullanımı da çok basit. Bu aslında arabalar için üretilmiş bir ürün. Ama isterseniz motosikletinizde de kullanabilirsiniz. Yine depo üstü motosiklet camında kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken alttaki pimi kaldırıyorsunuz. Cama yapıştırıp geri kapattığınızda vakum zaten oluşmuş oluyor. Ve üzerine yine telefonunuzu aparatıyla beraber yerleştirebiliyorsunuz. Bu da bir diğer seçenek olarak. Yine arabalar için demişken hem motosiklet kullanan hem de araba kullananlar için de bir üründen bahsedelim. Arabanızın havalandırma sistemine takabileceğiniz bir adaptör de var. Ayrıca bunun bacak kısımları çizilmeyi engellediği için kesinlikle havalandırmanıza herhangi bir zarar gelmiyor. O yüzden sadece bu ürünü alarak bir de dişi adaptör yapışkanlı kısmı veya sadece telefon kılıflı adaptörü alarak bu ürünü kullanabilirsiniz. Şimdi buraya kadar anlattığım ürünlerde telefonunuza bir adaptör monte etmeniz gerekiyordu veya da adaptörlü bir telefon kılıfı almanız gerekiyordu. Bir ürünü daha var ki bunlara ihtiyacınız yok. Bu üründe telefonunuzu direktman aralığa yerleştirip rahatça kullanabilirsiniz. Oldukça da sıkı ve burada yine bir patentli kilit mekanizması var. O yüzden telefonunuz içinde oynama yapmıyor. Bu ürünü gidonuza bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra kendi istediğiniz şekilde nasıl rahat ediyorsanız telefonunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Diğer güzel özelliği ise bu ürüne GoPro veya diğer aksiyon kameralarına takabilmeniz için kızaklı bir sistem yapılmış yine. Şimdi size birçok üründen bahsettim. Bilmiyorum sıktım mı ama ben hepsini gerçekten çok beğendim. O yüzden böyle hepsini de anlatmaya çalışıyorum ama inanın bu anlattıklarım dışında daha birçok ürünü var. En çok beğendiklerimi anlatmaya çalıştım daha çok. Şimdi son 3 ürün daha var çünkü onları da çok sevdim. Onları da anlatayım. Sonrasında zaten bu kısmı bitirmiş olacağız. Biri bu telefon kılıfı. Bu ürünün özelliği ise tek bir kılıfım olsun, telefonum da içinde güvenli bir şekilde dursun diyenlere uygun. Şimdi bu ürünü ister bu şekilde alabilirsiniz. Aynı zamanda bunun adaptörlü kutusu da var. Ürünün özelliği ise şu. Arkada bir dişi adaptörü var ürünün kendisinde. Telefonunuzu içine koyuyorsunuz. Kamera için bir pencere yapılmış ve yine ön tarafta dokunmatik ekranı ve yan tuşları kullanabiliyorsunuz. Ve cırt cırtlı bir sistem olduğu için telefonu içine koyduktan sonra kapatıyorsunuz. Ürün kesinlikle su geçirmiyor. Zaten güzel olan kısım da burada. Eğer siz telefonunuzun arkasında bir tane yapışkanlı adaptör kullanmak istemiyorsanız veya adaptörlü kılıf kullanmak istemiyorsanız, belki de hiç kılıf kullanmıyorsanız ama bir de telefon tutucum olsun istiyorsanız bu ürün tam size göre aslında. Şimdiye kadar motosiklette kullanabileceğimiz ürünlerden bahsettik ama iki ürün daha var. Onlar da gerçekten güzel düşünülmüş ürünler. Bir tanesi spor sırasında işte motosikletinize bindiniz, sahile indiniz ve biraz koşu yapacaksınız. Yanınıza alabileceğiniz kol bandı. Bu bandı kolunuza takarak üzerine yine adaptörlü olarak yapışkanlı adaptör kullanabilirsiniz veya kılıf kullanabilirsiniz. Hangisi sizin için uygunsa adaptörü kolunuzdaki banda takıyorsunuz ve o şekilde kullanıyorsunuz. Güzelliği şu, kumaş nefes alabiliyor, üzerinde reflektörleri var ve müzik dinlerken o kulaklığımızın, eğer kablolu kulaklık kullanıyorsunuz, sürekli sallanma olayı olmuyor koşarken de. Rahat bir şekilde sıkıştırmanız için bir aparat koymuşlar. Oraya kablonuzu takabiliyorsunuz.
Minik de bir cep yapmışlar. Bence en önemli şey o. Spor kıyafetlerine çok fazla olmuyor çünkü. Anahtarınızı veya bir miktar işte paranızı bu cebin içine koyabiliyorsunuz. Gizli bir cebi de mevcut kendisinin. Ve son ürünümüz, aslında benim anlatacağım son ürün, yoksa çok daha fazla ürün var. Selfie kamera çubuğu. Bu selfie çubuğunu kullandıktan sonra katlayıp minimal bir boyutta yanınızda çok rahat taşıyabiliyorsunuz. Güzelliği ise su altında da kullanılabiliyor olması. O yüzden dalış yaptığınızda veya wakeboard yaparken ister telefonunuzu monte edin, ister aksiyon kameranızı monte edip bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Elimden geldiğince SP Connect ürünlerini anlatmaya çalıştım. Tabii ki bunlarla sınırlı değil. ATV'ler, tekneler ve motosiklet için daha birçok modeli mevcut. O yüzden bunların hepsini görmek isterseniz Motomax mağazalarına gelebilir veya Motomax internet sitesinden ürünleri inceleyebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.